İklim meselesi, iklim krizi, küresel tehdit. Bunları son dönemlerde çok fazla duyuyoruz hepimiz. Bunlar kadar çok fazla olmasa da çözüm yöntemleri ve çözüm önerilerini de çok fazla duyuyoruz. Peki hukuk bu çözümün neresinde, hangi noktada ve hukuktan çözüm noktasında iklim meselesine ve iklim değişikliğine çözüm noktasında nasıl yararlanabiliriz? Bu soruya cevap verebilmemiz için aslında cevaplamamız gereken çok daha temel bir soru var. Hukuk ne için, kim için? Bu soruya cevaben de çok farklı görüşler ileri sürülebilir. Ancak iki temel görüş daha hakim olarak ortaya çıkar. Bunlardan bir tanesinde daha iyi bir hayat, daha iyi bir dünya için hukuk yolundan gidilmesi gerektiğinin altı çizilir. Aslına bakarsanız hukuk, adalet, barış, dayanışma temaları üzerinden biraz da ütopik bir yanı olan ancak bu temalar üzerinden değerlere vurgu yapan bir yana sahiptir. Dolayısıyla da bu görüş pek çoğumuzun da aklından çoğu zaman geçmiştir. Ancak bir de ikinci bir görüş var ki, bu görüşte özellikle demokratik olmayan toplumlarda hukukun güçlünün yanında yer aldığı, gücün yanında yer aldığı, dolayısıyla da zayıfın korunması anlamından çıkıp gücün korunması ve daha fazla gücün güçlüye verilmesi şeklinde de tanımlanabilir. Ancak güç aslında pratikte hukuk tarafından sınırlanabilir bir şeydir. Dolayısıyla da hukukun aslında hem gücün aracı olabilme hem de diğer taraftan gücü sınırlayabilme vasıfları vardır. O halde bizim hangi yolu seçmemiz gerekir? Hangi yoldan gitmemiz gerekir? Yani güçlüden ve gücün korunması yolundan mı yoksa sınırlandırılması yolundan mı? Bu noktada aslına bakarsanız insanın seçimleri ve tercihleri devreye girer. İnsan seçimleriyle ve tercihleriyle o yollardan hangisini seçeceğini belirler. Ve pek çok başka meselede olduğu gibi aslında iklim değişikliği meselesinde de durum aynıdır.
Özellikle hukuksal yetersizlikler, yani hukukun mevcut sistemindeki yetersizlikler ve problemler, bir taraftan hukuksal yetersizlikler, diğer taraftan iklim değişikliğinin kendisinden kaynaklı bir takım özellikler, ne yazık ki mevcut durumda aciliyet halinde bir acziyet durumunu ortaya çıkarır. Peki nasıl hukuku çözümün bir parçası yapabiliriz? Özellikle çevre meselelerinde, iklim değişikliği gibi konularda küresel işbirliğinin çok ciddi bir önemi vardır. Küresel işbirliğinin her düzlemde ve her düzeyde sağlanması gerekir. Küresel işbirliğinin sağlanması yeterli midir hukukun bir çözüm aracı olabilmesi için? Yeterli değildir. Bu işbirliğinin ulusal ve yerel düzeylerde uygulanabilir hale gelmesi gerekir. Peki bu yeterli midir? Bu da yeterli değildir. Tüm bu süreçlerin davranışsal değişikliğe dönüşebilmesi gerekmektedir. Ve çok daha önemli bir konu vardır ki hukukun etkin olabileceği reaktif, proaktif hukuk uygulamaları. Hukuk mevcut haliyle genel olarak bir zarar ya da bir problem olduğunda ona cevap veren reaktif bir pozisyondadır. Ancak çevresel meselelerde, iklim değişikliği gibi meselelerde hukukun aynı zamanda proaktif olması da gerekmektedir. Yani sadece mevcut bir vaka sorun olduğunda ona cevap veren konumunda değil, aynı zamanda o vaka meydana gelmeden, zarar meydana gelmeden önlem alabilecek noktada olması gerekir. Bu yeterli midir? Aynı zamanda post aktifte olması gerekir. Yani mevcut durum olmadan önlemini alıyor, mevcut durum meydana geldikten sonra ona karşı bir cevap veriyor ve bu durumun iadesi, geriye iadesi ya da zararın tazmini noktasında da bir takım mekanizmalar geliştirebilecek vasıflara sahip oluyor. İşte bu durumda ancak hukuk o yapbozun bir parçası, çok da önemli bir parçası, hatta merkezi noktada olabilir. Aynı zamanda hukukun çok daha önemli bir vasfı daha var. O nedir peki? O da adalet duygusudur. Neden adalet önemlidir? İklim değişikliği meselesinde de, çevresel meselelerde de, hukukun diğer aktif olabileceği meselelerde de adalet duygusu neden önemlidir? Çünkü herhangi bir yerdeki adaletsizlik, her yerdeki, diğer her yerdeki adalet duygusunu azaltabilir, aşağıya çekebilir.
Ve bundan dolayı da aslında hukukun mekanizmalarının doğru ve etkin uygulanması pratikte çok çok önemlidir. Peki hukukun etkin uygulanması ve adalet duygusu özellikle iklim konularında günümüzde nasıl ortaya çıkmaktadır? Özellikle toplumların iklim davaları yoluyla son dönemde bu konuda çok ciddi bir hassasiyet gösterdiğini görmekteyiz. Örneğin Hollanda'da Urgenda davası, Fransa'da 100 yılın davası, Avrupa Birliği kapsamındaki halkın iklimi davası bunları bize göstermekte. Yine Amerika'daki iklim değişikliği, gençlerin gençlik iklim değişikliği davası, pek çok başka davalar sayılabilir. BM raporlarına göre de zaten bu davaların sayısı 1000'e yaklaşmıştır. Bu kadar mıdır peki? Hayır. Özellikle son dönemde uluslararası kuruluşların da çok ciddi kararları olduğunu bu konularda görüyoruz. BM Güvenlik Konseyi gibi bir organın tematik toplantılar yaptığını görüyoruz. İklim değişikliği ile ilgili. Yine Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ekokırım suçunu tartışmaya başladığını görüyoruz. Çok yakın dönemde BM İnsan Hakları Komitesi'nin çevre hakkını evrensel bir hak olarak tanımlayabileceği yönünde görüşler ileri sürdüğünü görüyoruz. Yine BM Çocuk Hakları Komitesi'nin konuya ilişkin bir takım başvurular aldığını görüyoruz. Ve bunlar gerçekten çok çok önemli gelişmeler. Peki tüm bu gelişmeler ve toplumların, halkların bu konudaki hassasiyetinin gelişmesi, bu konuda hukuka başvurmaları, iklim davaları ya da bu kararlar yoluyla başvurmaları net bir zaferin göstergesi midir? Ne yazık ki değildir. Net bir zaferin göstergesi değildir ama yetersizliklerin göstergesidir. Ve hukuk da aslında yetersizlikleri göstererek de o adalet ve barış duygularına, değerlere vurgu yapması anlamında yine de önemlidir ve anlamlıdır. Peki net zaferler ya da bu konuda ciddi, somut çözümler için ne yapılmalıdır? Başta söylediğimiz noktaya geliyoruz yine. İnsan ve insanın seçimleri, tercihleri. Yaşanabilir bir dünya içinde, sürdürülebilir bir dünya içinde, hukukun üstünlüğü, hukukun sürdürülebilirliği içinde insanın seçimleri ve tercihleri çok önemli. Peki bu seçimleri yaparken insan Bu seçimleri yaparken kendi merkezli, insan merkezli olmaya devam mı edecektir? Ki biliyoruz, insan merkezli olurken bile insana zarar verebilecek kararlar alabiliyoruz ne yazık ki. Bu şekilde devam edersek hem kendi jenerasyonumuz hem de gelecek jenerasyonlar için acaba doğru bir şey yapmaya devam edebilecek miyiz? İnsanın hukuku bir çözüm aracı yapabilmesi için öncelikli olarak ekosistemin bütünü, bütün üzerinden düşünmesi ve hukuk mekanizmalarını da buna göre kurgulaması ve uygulaması gerekiyor. Ancak aciliyet durumu, hemen şimdi durumu söz konusu ve bu aciliyet halinde acziyeti yaşamaması için insanın bir an önce bu seçimlerini aynı zamanda uygulamaya da koyması gerekiyor. Dolayısıyla insan tercihleri ve seçimleriyle pek çok başka konuda olduğu gibi aslına bakarsanız iklim değişikliği konusunda da merkezde. Hukukun seçimi noktasında da merkezde. İnsan seçimleriyle yolunu belirliyor ve seçimleri insanın gerçekten çok önemli. Neden önemli seçimleri insanın? Çünkü seçtiğimiz hukuk yolu geleceğimizi belirler.